Sevgili arkadaşlar merhabalar. İshal hakikaten toplumun ciddi sağlık sorunlarından bir tanesi. İnsanların %3-8 kadarını etkileyen bir semptom. İki şeyi ayırmak lazım. Dönem dönem hepimizin başına gelen yediklerinizle ilgili olabilir. Vücudunuzun su dengesi ilgili olabilir. Zaman zaman olabilecek bir şey. Bu gelip geçici olduğu zaman çok da önemli bulmuyoruz. Ama kronik bir ishal ya da geceleri sizi uykudan uyandıran bir ishal ya da beraberinde kan olan ishal ki bunlar daha çok alarm semptomu olarak tabir ettiğimiz ciddi bulgulardır. O zaman tabii üzerine ivedilikle gidilmesi gereken, tedavinin güzel planlaması gereken hastalıklar ihtiva ediyor anlamına gelmektedir. Öyle hastalarım var ki tuvaletin yanından ayrılamıyorlar. Tuvalete yetişemeyeceğim, olmadık yerde beni sıkıştıracak, gerektiği yerde tuvalet bulamayacağım, sıkışırsam ne yapacağım gibi sıkıntılardan dolayı evinden çıkamıyor, sosyal hayatı etkileniyor, sinemaya gidemiyor, otobüse binemiyor, arkadaşlarıyla gezmeye gidemiyor. Bu ciddi bir sağlık sorunu. Bunun için lütfen gastroenteroloji gerekirse psikiyatri hekiminizle sıkı ilişkinizi kurun. Başka türlü düzelmesi zordur.